Beklemeden, tablo verilerini beklemeden biraz hızlı hareket etmekte fayda var Duygu Hanım.
Evet e, hocam, uzun bir süredir zaten ilk kez bu cumartesi günü sokağa çıkma yasağı yoktu. Pek çok kişi sokaklara akın etti. Bunun haritaya yansıması nasıl olur?
Haritaya yansıması şöyle, tabii hepimiz biliyoruz, herkes sokaklara çıktı, özellikle herkes restoranlara, kafelere gitti.
Evet.
Restoran ve kafelerde önlemler üst düzeyde idi, biz de biliyoruz, H E S koduyla giriliyor, belli bir mesafe var. Açıkçası biz restoran ve kafelerin açılmasından yanaydık.
Evet.
Çünkü o sosyalleşme evet var ama belli bir takım e, kişi, kişiler de esnaflar da mağdur da olmaması lazım. O kurallara uyduğumuz vakit H E S koduyla girip sosyal mesafe, maske, hijyen ve belirli yüzde elli sınırlamasına uyduktan sonra aslında çok bir sıkıntı yok ama üç büyük ildeki en önemli yayılım nedeni bir ev içi, ev içi olan dağılımlar, ev içi olan bulaşlar. İkinci önemli olan konu ise toplu taşımadaki fiziksel mesafenin sıfırın altına inmesi. Bu e, toplu taşımayı da çözmeden açıkçası e, büyük şehirleri çözmek biraz zor e, gibi. Merkezi otorite yanında belediyeciliğin de bu konuda belli öngörüler e, dahilinde yürümesi gerekiyor. Bu nedenle bizim dışımızda merkezi otorite gerekeni yapıyor ama biraz da toplu taşıma ile ilgili başka düzenlemelerin gündeme gelmesi gerekiyor. Çünkü biz dediğim gibi ya özellikle sabah ve akşam